Çek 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 çek. Bir. Hızlı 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 hızlı. Haydi üç. İki. Dört. Hadi Utku. Bak kameralardasın oğlum, düştüm bak. Üç. İki. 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 İki.
Çek.
Bir.
Şunu çek.
Haydi haydi.
Çek çek. Devam ettir şöyle.
Haydi bırak onları şimdi, bırak.
Arada bir gezdir.
Bak onları. Bak. Kenara koy. Onlarsız devam ediyoruz. Haydi onlarsız yoruldunuz öyle hadi. Kalk Kayra kalk. Hocam deme. Altı oldu bak, yedi olacak. Yedi yiyeceğiz. Sen böyle yapmaya devam edersen yedi yiyeceğiz. Haydi devam bak, herkes çekiyor yine. Hadi dinlendik, iyi dinlendik hadi. Haydi. Üç. Ne oldu? Unuttuk mu? Hemen iki dakikayı unuttuk mu? İki. Bir. Sıfır.
Hocam bura.
<laughs> Haydi. Dört. İki. Bir. Bir. Hep buraya yatıyor hep. Şu ikili hep yatıyor. Yarın maçta oynamadığınızda dersiniz hocam ben niye oynamıyorum?
Hocam ben oynayacağım.
Aferin koçum. Bir. Dört. Bir. Hadi başınız dönsün. Dört.
Oh.
Hoplama hadi devam hadi. Dört. Utku yoruldun mu oğlum? Hadi bak hadi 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 bir şey olmadı hadi. Hadi bak hadi. Hadi çek devam. Çek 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 çek. Çek çek çek. Çek bak dinlendiriyorum şu an size. Dinlendiriyorum. Değil mi? Dinlenme şu an bu ya. Haydi. Bir. Beş. Beş nerede oğlum? Gel şuraya.
Hocam görüntünün arasında.
Gel.
Hocam beş lira.
Aferin. Dört. Burak yorgunsun herhalde bugün.